Aksaray'da bir evde şofbende sıkışan gaz patlamaya neden oldu. Şiddetli patlamada üç kişi yaralanırken ev harabeye döndü.
İtfaiyeden gelen arkadaş çıkardı onu şeyden.
Aksaray'da müstakil evde ailesiyle birlikte yaşayan ve gaz sızıntısını fark edemeyen genç duş almak için girdiği banyoda şofbeni açınca sıkışan gaz patladı. Adeta bomba etkisi yaratan patlamada evin duvarları yıkıldı. Ortalık savaş alanına döndü. Patlama sonucu evde yaşayan üç kişi yaralandı.
Tamam. Hadi sağ olasın.
Zannediyorum çocuklar banyo yapmak istemiş. Gaz sıkışması ondan dolayı ateş aldığı zaman bina zaten otomatikman boş bulduğu için buradan iki duvar birden yıkmış.
İhbar üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri güvenlik önlemi alırken itfaiye ekipleri de elektrik ve gaz kesme müdahalesi yaptı. Yaralılar hastaneye kaldırılırken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.